Selam arkadaşlar. Bir önceki videoda gösterdiğim, açılımını yaptığım bu stickerları dolap hesabıma koyuyordum. Aklıma şöyle bir şey geldi. Ben takasımı yapmak istiyorum. Birinci takas paketleme videosunu çekmiştim ama şu an karşı taraf veremeyecekmiş kargoya. O yüzden hala bekliyor. Ne olacak bilmiyorum. Belki iptal ederiz. Yani o şekilde takas yapmak istiyorum. Şimdi şöyle ki ben karşı taraftan fotokart almak istemiyorum. Ben dolap hesabımdaki fotokartlara bakabilirsiniz. Ee, bende sticker, fotokart, sleeve tarzı şeyler var. Ee, Ben karşı taraftan fotokart almak istemiyorum. Yani kendim yapabiliyorum. O yüzden fotokart pek istemiyorum. Yani sticker tarzı, ne bileyim, e, bu siparişlerde kullanılan poşet tarzı şeyler. O şekilde şeyler almak istiyorum karşı taraftan. Ama ben karşı tarafa fotokart da verebilirim. Yani karşı taraf dediğim de sizsiniz. O şekilde yani dolap üzerinden olacak takas. İsterseniz yoruma yazabilirsiniz. Yani konuşabiliriz orada. Ee, bu şekilde yani biraz hastayım, kusura bakmayın, sesim değişik. Bu şekilde stickerlar verebilirim. Değişik stickerlar var. Sleeve verebilirim. Paketleme poşeti falan verebilirim. Yani ya da fotokart falan da verebilirim. P V C kaplama, rulo P V C kaplamalı setler var elimde zaten. Dolap hesabıma bakarsanız yüz yirmi dört mü yüz kırk iki mi ne, o civarda bir şey, yüz küsür ürünüm var zaten, onların arasından seçebilirsiniz. O şekilde yani video bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.